Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hepimiz bunu biliyoruz. Allah Azze ve Celle merhametiyle kendi kullarına şefkatle ve merhametle muameleyi sevmiştir. Aynen o şekilde kendi kulların aralarında da birbirlerine karşı merhametle, şefkatle, güzel ahlakla davranmayı da istemiştir, sevmiştir. Böyle olduğu için bizden geldiği kadar ilk önce mümin kardeşlerimizle, Müslümanlarla iyi muamele, merhametle davranmak, sonra bütün Allah'ın mahlukatları ile de merhametle davranmak, Allahu Zülcelal bütün kullarından bunu istemiştir. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir gün ashab-ı kiramlara Allah'ın rahmetiyle olmasa kimse kendini kurtaramaz buyurmuştur. Sen de ya Resulullah, evet ben de Allah'ın rahmetiyle olmasa ben de kendini kurtarmam. Deniz gibi kendi rahmetine beni daldırmasa ben de kendimi kurtaramam buyurmuştur.
Demek ki Allah Azze ve Celle böyle merhamete sevmiştir. Biz de kendi aralarımızda merhametle, şefkatle davranırsak o derecede o da bize sevecektir inşallah Teala. Ayet-i kerimede bu konuda Allah şöyle buyuruyor. Ruhamâ'un beynehum buyuruyor. Onlar ashab-ı kiramları medetmiş. Onlar kendi aralarında çok merhametle davranıyorlar ve birbirlerine karşı merhametlidirler. Onlar öyle methediyor Allahu Zülcelal. Bütün dünyaya onlar örnek olmuşlar. Merhametle dünyaya örnek olmuşlar. Abdurrahman bin Avf 10 tane Peygamber aleyhissalatu vesselam cennetle onları müjdelemiş. Onlar da bir tanesidir. Abdurrahman bin Avf diyor, bir gün ben baktım herkes uyuma zamanında, istirahat zamanında gece baktım İmam Ömer dolaşıyor. Dedim ya Emir-i Müminin, niçin böyle istirahat zamanında dolaşıyorsun? Dedi bir kervan buralara geldiler, istirahat ediyorlar, yorgundurlar, uykuya dalacaklar, hırsızlardan korkuyorum, onları rahatsız edecekler. Biz gittik onlardan uzak olarak, onlara nöbetçi olduk sabaha kadar. Sabaha kadar uzaktan onlara nöbetçi olduk, kimse onları rahatsız etmemek için. İmsak olunca İmam Ömer namaz namaz dedi. Uzaktan böyle sesledi onlara, geri döndük. Onlar ne biz onları tanıdık ne onlar bizi tanıdılar. Geri döndük dedi. İşte böyle insanlara merhametliydiler.
Allah da Azze ve Celle bir kul böyle yaparsa bir kulun karşısında onun iyiliğini, onun o merhametini unutmaz. Allah Azze ve Celle bütün kainatın Rabbidir. O da aynen o şekilde onlarla merhametle davranacaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: İrhamu men fil ard yerhamkum men fis sema. Er-Rahimune yerhamhumur Rahman. Birbirlerine yeryüzünde merhametle davrananlar, Allah da onlarla merhametle davranacaktır buyuruyor. Demek ki amelimizle Peygamber Aleyhisselat'ın anlattığına göre kimse kendini kurtaramaz. Ancak onların merhametiyle olur, onun merhametiyle olur. Kurtarmak Allah'ın rahmetindedir. Biz de yeryüzünde merhametle birbirimize davranalım. Güzel ahlakla, iyilikle, yumuşak şeklinde birbirimize davranırsak Allah da aynen o şekilde kıyamet gününde merhametle bizimle davranacaktır. Çok kolay bir şey, İnsanların üzerinde kolay olduğu halde ama Allah'ın yanında çok makbuldür. Allah'ın yanında insan onunla kurtaracak olan bir davranıştır bu merhamet. Bir kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, bana bir amel söyle, onunla cennete gireyim. Onunla cennete gireyim, yani Allah benden razı olsun. Çünkü cennete Allah'ın rızası var. Cehennemde de Allah'ın gadebi var. Böyledir. Hatta bazı kişiler Allahu Zülcelal'in rızası cennete olduğu için onun için o kadar seviyorum cennete. Allah'ın rızası vardır cenneti alada. Allah'ın gadebi de cehennemdedir.
İşte demiş ya Resulallah bana bir amel söyle, ben onunla cennete müstehak olayım. Peygamber aleyhissalatu vesselam mümin kardeşlerine Allah için yemek ver, selamı ifşa et, herkese karşıladığı zaman onlara selam ver ve güzel konuş onlarla. Yani o da ahlaktan kaynaklanıyor. Güzel ahlak sahibi daima insanlarla, güzel ahlakla, yumuşak davranışla onlarla beraber olmuş oluyorlar. Ya bunlar hepsi de kolay şeyler ama Allah'ın yanında makbuldür. Cennete müstehak oluyor o kişi diyor. Yani bana bir şey söyle ya Resulallah, ben onları yapayım, cennete müstehak olayım demiş. Peygamber Aleyhisselam da ona öyle demiş. Kime rastladığı zaman selam ver, onlarla beraber güzel konuş, Allah için bir çay ver arkadaşlar. Bu kadar. Kolay şeyler ama karşılığı çoktur. Onun için kötü ahlak, eziyet de onun karşısında, o da Allah'ın yanında çok çirkin, çok azap verecek kendi sahibine olan bir şeydir. Peygamber Aleyhisselam bir gün ashab-ı kiramlara, müflis kimdir biliyor musunuz? Müflis bizim yanımızda parası, dirhemi, dinarı olmayan bir kimsedir ya Resulallah. Hayır. Müflis zekatle, oruçla, sadakayla, namazla, her ibadet çeşidiyle kıyamet gününde gelecek haşr meydanında, fakat buna vurmuş, buna hakaret etmiş, bunun kanını dökmüş, buna şöyle etmiş, buna böyle etmiş diyerekten saymış Peygamber Aleyhisselam. Bu hak sahibi hepsi onun etrafında dolaşacaklar, oturacaklar. Ya Rabbi bizim hakkımızı bundan al.
Çok zengin olarak ibadet şekliyle gelmiş ama buna eziyet ettiği için biraz onun sevabından alacaktır. Öbürü ona vurmuş, öbürü kötü konuşmuş onun hakkında, öbürü bilmem ne. Bu şekilde bütün hak sahipleri kendi hakkını ondan alacaklar. Onun ibadeti sevabı kalmaz. Diyecekler ya Rabbi bizim hakkımızı al. Hakkımız kaldı daha. Bir şey kalmadı ibadet olarak, sevap kalmadı. Bizim günahımızı onun üzerine at. O kişilerin günahını onun üzerine atacaklar. Zengin olarak haşir meydanına geliyor, müflis olarak çıkıyor meydan. Nauzubillah. İbadet hepsi gider onlara. Ondan sonra onların bütün günahları onun üzerine gelecek. Bu şekilde zengin olarak oraya gelir, müflis olarak da ayrılır oradan. Nauzubillah. Allah Azze ve Celle bütün müminleri bundan muhafaza etsin, hepimizi de ondan muhafaza etsin inşallah. O zaman kafirler ya leyteni kuntu turaben, keşke ben şimdi toprak olsaydım. Hayvanlar, onlar da hatta dahi haklarını birbirinden aldıktan sonra toprak oluyorlar. Bir keçi bir keçiye vurmuş, o da hakkını alır ondan. Hiçbir hak kaybolmaz orada. Bir keçi dahi bir keçiye vurmuştu dünyada, o vurulan keçi o da ona vuracak. Ondan sonra hepsi toprak olacaklar. Kafirler onları görünce ya leyteni kuntu turaben. O zaman onlar da diyorlar keşke biz de bu hayvanlar gibi toprak olsaydık. Ama keşke menfaat vermez. Menfaat şimdi keşkededir. Şimdi ya Rabbi ben tövbe ettim. Ya Rabbi pişmanım. Ya Rabbi özür diliyorum. Şimdi tövbe, keşke, pişmanlık menfaat veriyor. İşte inşallahü Teala İnnallaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever.
Bu şekilde tövbe geldiğiniz için Allahu Zülcelal sizi sevdiğinin bir alametidir. Evet. Çünkü Allah kendisi ayet-i kerimede buyuruyor: İnne Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever ve günahlardan kendini temizleyenleri sever. Ayet-i kerimede buyuruyor. Böyle olduğu için tövbe edenler Allahu Zülcelal onların sevdiğinin alametidir. İnşallah Teala böyle olduğu için ilk önce çocuklarımıza, ailemizden başlayarak, ondan sonra komşularımıza, ondan sonra dost ahbaplarımıza, ondan sonra bütün mümin kardeşlerimize tövbeyi anlatalım. Bilmiyorlar. Hatta ben çoktan söyledim, tövbe edelim. Bir kişi diyor, biz ne yapmışız tövbe edeceğiz? Yani günahımız yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Günde ben 70 sefer, bir rivayete de 100 sefer tövbe ediyorum. Hiç günahı olmayan, hiç günah yapmayan bir zat, dünyanın en efdeli, bütün peygamberlerden daha efdal olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günde 100 sefer ya 70 sefer tövbe etmiş iken, onun ümmetinden normal bir kişi ben ne yapmışım tövbe edeceğim? Bir şey günahım yok yani manası. Yanlıştır, bilmemektir, cehalettir. Tövbe Allahu Zülcelal'e karşı kendimizi fakir, muhtaç, zayıf görmek, Rabbimizi de kudret ve azamet sahibi olana görmek Allah'ın hoşuna gidiyor. Kul olarak kendimizi ona karşı gösterirsek Allah'ın hoşuna gidiyor. İstiyor ki daima kul ondan bir şeyler istesin. Dua etsin. Elini açsın ve ona yalvarsın. Allah böyle istediği için bunu yapalım daima. Daima tövbekar haletinde olalım ona karşı. Ya Rabbi ben fakirim, muhtacım. Kendimizi ona karşı daima muhtaç ve aciz görmemiz lazımdır. Ben senin hakkını yerine getirmiyorum ya Rabbi. Senin ibadet olarak hakkını yerine getirmiyorum. Melekler dahi kıyamet gününde Daima secdede, ne içiyorlar, ne yiyorlar. Öyle olduğu halde Ya Rabbi biz ibadet olarak, kul olarak sana hakkını yerine getirmedik Ya Rabbi diyorlar. Öyle onlar yaptığı halde diyorlar ise biz de en az mahzun olalım. Kendimizi taksirat sahibi görelim. Mahzun olalım. Keşke ben daha daha fazla Rabbime ibadet etseydim. Yapamadığımdan o dolayı böyle mahzun olursak Allah o zaman o kırılmış olan kalbinin yanındadır. Onun için mahzun olmak, onun için kalp kırılmış vaziyete olmak, Allah diyor ben o kalbin yanındayım. Onun yanında manası nedir? Ona daima yardımcı olmak, ona merhametle muamele etmek, onun tövbesini kabul etmek, onu günahdan muhafaza etmek, hem dünyada hem ahirette hem sekeratte her yerde ben onunla beraberim, onun kalbinin yanındayım. Allah öyle diyor bize Azze ve Celle. Onun için biz daima mahzun ve kırılmış olan bir kalp onun karşısında olalım. Ben tam senin hakkını yerine getirmiyorum ya Rabbi. Böyle dua edelim, Allah'a yalvaralım. Allah da Azze ve Celle daima milim milim bizimle beraberdir. Bizi gözetliyor Allah Azze ve Celle. Niye bir kişi sen onun karşısında bir hata yaparsan, o özür dilersen, yalvarırsan ne kadar onun hoşuna gidecek? Seni affetmez mi? Bir kuldur o. Allah Azze ve Celle merhamet sahibidir, şefkat sahibidir. Kendi kullarına, baba kendi çocuğuna sevdiği kadardan daha fazladır. Biz kendi çocuklarımıza ne kadar seviyoruz? Allah onlardan bize daha seviyor. Baba ve anadan kendi çocuklarına sevdiği gibi biz diyoruz çoktur ama Allah onlarınkinden daha fazladır bize sevdiği. O kadar Allah bizi seviyor. Öyle bize sevdiği için bizimle inşallah Teala biz de bir şekilde böyle daima mahzun olursak onun karşısında kırılmış bir kalp ile olursak, tövbe edersek, yalvarırsak ona İnşallah Teala merhametle bizimle muamele edecek. Hem sekeratte, hem kabirde, hem kıyamet gününde her yerde bizimle beraber olacak, yardımcı olacak, bizimle merhametle muamele edecektir inşallah Teala.
Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda daima kullansın inşallah.